Kankim tekrar çizeceğim dedim de çizmeye gerek yok. Bu şimdi bu güçlü hareketler ve denge alanı. Fiyatın yapmak istediği normalde yükselen yatay düşen kanal fark etmez. Fiyat eğer kanal içindeyse %25 noktasından %75 noktasına gider. Hareketini bu şekilde sürdürür. Piyasa kötü haber geldi dibe gider. İyi haber geldi yukarı gider. Ama kanal içerisinde %25, %75 alışveriş imkanı sunar. Kanalda ben o gözle bakıyorum. Bu da hem zirvesini altına sarkmamakta şey oluyor, inatçı. Hem de dolar bazlı kaybettiği büyük, büyük değeri göz önünde bulundurursak potansiyeli var. İndikatörler ne diyor buna? İndikatörler güzel toplanmış diyor ama kısa hareketler, büyük değil. Yani Afyon yakın. Eğer yukarı gidecekse, borsa şahlanacaksa, Afyon şahlanacaksa şu birikimin tepkisi ne kaçmış? 28 lira olur. Dolar bazlı 35 TL'de direnci var. Ama bir dümdüz çıkmaz ise burada Bollinger yüzde kanalımızda bir sapma olur, düzeltme olur. Buradan bir daha gider. Düşsün ki tekrardan alıcılar içeri hapsolsun. Tekrardan yeni bir yükseliş fırsatı bulsun. Afyon, Ümit. Kaç. Görüşürüz. Yatırım tavsiyesi değildir. Her koyun kendi bacağından asılır.